Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Lütfen cep telefonuna eğer Android ise Play Store'a gir ve Hey Sen Bir Mucizesin diye yaz. Muhteşem mobil aplikasyonumuzu indir ve seninle mucize bir yolculuğa başlayalım. iOS'ta da çok yakında yayına gireceğiz. Apple cihazlarında da Hey Sen Bir Mucizesin mobil aplikasyonuyla da bir arada olacağız. Çok heyecanlıyız. Hey Sen Bir Mucizesin kitabımız muhtemelen sen bu videoyu izlediğinde ön satışa veya direkt satışa çıkmıştır. recep özer akademi nokta com'a gir lütfen. Hey Sen Bir Mucizesin Türkiye'nin ilk mobil aplikasyonu, kişisel gelişim, muhteşem dönüşüm kitabını e, hayatına katıp başlaman için neler mümkün? Dünyanın her yerine kargo yapma gibi bir e, enerjimiz var, bir seçimimiz var. Taleplerinize göre de dünyanın her yerine göndermeye çalışacağız. Bunun için neler mümkün? Elimizden geldiğince enerjiyi takip ediyoruz. Şükürler olsun Yaradan'ın bütün bu imkanlarımız için. Benim yaptığım bir seçimle bu başladı. on altı yıllık matematik öğretmenliği bırakıp enerjiyi takip ederek benim için daha hafif, daha kolay, daha neşeyle, ihtişamla neler mümkün diyerek bir yolculuğa çıktım ve bu yolculukta her geçen gün büyüyoruz. Hep beraber birbirimize katkı oluyoruz. Muhteşem şeyler açığa çıkıyor. Bunun için çok minnettarım sisteme, size, Yaradan'a şükürler olsun. Ve bunun bir devamı olarak, bunun bir parçası olarak bu meditasyonda, daha doğrusu bu videoda muhteşem bir meditasyon yapacağız sizinle. Ayna meditasyonu. Ayna, ayna söyle bana diyeceğiz. Biz söyle bana demeyeceğiz aslında. Biz söyleyeceğiz aynaya, kendimize, gözlerimizin içine bakarak olduğumuz mucizeye. Bunu hatırlamaya biraz ihtiyacımız var. Yaradan'la bağlantımız kopabiliyor. Zihne girdiğinde bağlantımız kopuyor. Zihne girdiğimizde, egoya girdiğimizde bağlantımız kopuyor. Başkalarının doğrularını, başkalarının bakış açılarını satın aldığımızda, kendi enerjimizi küçülttüğümüzde bağlantımız kopuyor. Yaradan'ın her an ama her an içimizde ve her yerde olduğunu unuttuğumuzda bağlantımız kopuyor. Şimdi bunu tekrar hatırlama zamanı. Bütün yaptığımız eğitimler, bütün paylaşımlarımız, bütün videolarımız, bütün çalışmalarımız hepsi birbirimize zaten bir mucize olduğumuzu, zaten bir Yaradan'ın bir mucizesi olduğumuzu, içimizde her an Yaradan olduğunu, her yerde her an Yaradan olduğunu, Yaradan tarafından zaten sevildiğimizi, zaten o kudrete, güce sahip olduğumuzu hatırlamak ve hatırlatmak için canlar. Sistem, Yaradan üzerinden her an yaratımlarını gerçekleştiriyor. Yaradan sistemi, ilahi sistemi şöyle kurmuş. Diyor ki ben yerde gökte her yerdeyim, aynı zamanda senin içindeyim.
Ve benim üzerimden her an yaratıyorsun. Neye inanırsan zaten yaratıyorsun. Ve Yaradan izin vermeden hiçbir şey olmuyor. Her şey ama her şey onun yaratımı. Sadece bizim oyunumuza, bizim tekamülümüze bu anlamda karışmıyor. Diyor ki senin tekamülün, kötü düşünürsen kötüyü yaşayacaksın, iyi düşünürsen iyi yaşayacaksın ki biz artık diyoruz ki kötü iyi kime göre, neye göre, ötesinde neler mümkün ve bu şekilde bir yaratım sistemi var. O yüzden düşündüklerimiz, kelimelerimiz, sözlerimiz, bunların hepsi bir büyü gibi yaşamımızda açığa çıkıyor. Üçüncü boyut realite, sanal gerçeklik, holografik evren yaratılıyor. Bizim düşünce sistemlerimiz, inanç sistemlerimiz, bilinçaltı programlarımız üzerinden. İşte bu yolculukta, bu anlamda kendi merkezimizde kalıp unuttuğumuz içimizdeki Yaradan'ı tekrar hatırlayıp, Yaradan'ın zaten içimizde olduğunu hatırlayıp yolculuğa devam etmek bize çok iyi gelecek. Ve artık biz şunu görüyoruz ve fark ediyoruz ki biz kendimizi sevmedikçe kimse bizi sevmiyor. Sevse de alıp kabul edemiyoruz veya hep başkalarından sevgi dilenme yolculuğunda oluyoruz. Ve dışarıdan biz bunu taşıdıkça asla bu sürdürülemiyor. Taşıma suyla değirmen dönüyor ama çok büyük bir çabayla dönüyor ve bu sürdürülebilecek bir şey değil. Yumurta dışarıdan kırıldığında ölüm oluyor, içeriden kırıldığında doğum oluyor. Bizim yolculuğumuz içeriden dışarıya doğru olan mucize bir yolculuktur. İçeride kendimizi sevmeyi, kendimize değer vermeyi, kendimizi alıp kabul etmeyi, zaten bir mucize olduğumuzu, sadece oluş halimizde bu realiteye gelirken seçtiğimizi ve seçildiğimizi, milyarlarca sperm ve yumurta arasından seçilerek ve seçerek geldiğimizi, her an Yaradan'ın biriciği olduğumuzu, zaten biricik olduğumuzu hatırladığımızda, kendimizi hatırlattığımızda o enerji bütün hücrelerimizden bütün evrene akıyor. Ve o zaman etraftaki gelen herkes aynen bu meditasyonda olduğu gibi ayna tutuyor bize. Diyor ki sen de bu var, sen de şu var. Bize yapılan o kötülük diye tanımladıklarımız da ayna. Sevgiyle gelen tavırlar da ayna. Maruz kaldığımız her şey ama her şey ayna tutmak için canlar. Şükürler olsun ki artık buna fark ettik. Demek ki kendimizden kendimize gelen bumerang evreni içindeyiz. Demek ki içeride ne varsa dışarıda o vardır ve her gelen bir şekilde bize ayna tutar. O zaman dışarıda yaşananları beğenmiyorsam eğer ne yapmam gerekiyor? İçeriği değiştirmem gerekiyor. İşte bizim yolculuğumuzda bu canlar. İçeriği değiştirmek için, İçeride artık daha böyle kendi içimize merkezlenmek için içimize dönerek bu çalışmayı yapmak bize çok katkı sağlar. Bunu aynayla yapacağız. Senden ricam bu çalışmayı benimle beraber yapman. Şu an karşımdaki kamera, cep telefonumun kamerası bana zaten ayna tutuyor. Ben oradan kendi gözlerime bakabiliyorum, kendi içime bakabiliyorum. Senden ricam benimle eş zamanlı olarak sen de şimdi videoyu durdur gerekirse bir ayna al, aynanı hazırla. Büyüklüğü, ebatı falan hiç önemli değil. Küçücük bir ayna da olabilir. Daha büyük bir ayna da olabilir. Ya da bir aynanın karşısına geçebilirsin. Gözlerinin içini sana gösterecek bir ayna bizim için, bu çalışma için yeterlidir. Ve Hatırlayacağız ve o içimizdeki Yaradan'ı hatırlayacağız. Her an orada olduğunu, zaten öyle olduğunu, zaten sevildiğimizi ve zaten maşuk olduğumuzu, sevilen olduğumuzu hatırlayacağız. Bu bize çok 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 iyi gelecek. Şükürler olsun Yaradan'ım sana. Önce merkezlenmeni istiyorum. Aynanı aldığını varsayarak bu çalışmayı yapacağız. Aynanı lütfen elinde tut. Karşına, gözlerinin karşısına bir al. Önce ama gözlerini bir kapat. Biraz seni bir merkezleyelim, bir topraklanalım. Tüm bedenindeki enerjiyi kalbinde topla. Oradan yeryüzünün derinliklerine gönder. Yeryüzüyle bağlantıya geçelim. Topraklanalım. Ayaklarının altına enerji girsin. Yukarı çıkarken timüs aktif, pineal aktif, gökyüzüne yükselsin. Dünya kadar her yöne genişle. Evren kadar her yöne genişle. Evrenin de ötesine geç. Daha da genişle, daha da genişle, daha da genişle. Her zaman enerjini genişlet. Şimdi lütfen gözlerini aç ve karşındaki aynaya ben de yaklaştıracağım. Odaklan ve gözlerinin içine bak. Sabit bak, sabit kal, elinden geldiğince hatırla, uyan. O sonsuzluğu göreceksin. Gözlerin içinde birazdan daha da derinleşme olacak, daha da derinleşme olacak, daha da derinleşme olacak. Sadece sabit bak. Ve gözyaşlarına da izin ver, ağlamaya da izin ver, duygularına da izin ver, koşulsuz sevgiye de izin ver ve hatırla. Bu sensin. Sen sevilensin. Sen maşuksun. Sen Yaradan'ın biriciğisin. Öyle geldin. Bedensizdin. Bedenleneceğim ve tekamül edeceğim dedin. Zihin, ego gibi kodlamalarımız ve mekanizmalarımız geldi. Unuttuk sadece ama hiç önemli değil. Şimdi hatırlama zamanı. Ve gözlerinin içine bak. De ki hatırlıyorum. De ki şükürler olsun ben hatırlıyorum. Devam et, benimle beraber dediklerimi tekrar et lütfen. Şükürler olsun ben seni hatırladım. Şükürler olsun. Bu ana şükürler olsun. Kendimi seviyorum. Kendime değer veriyorum. Ben özgüvenliyim. Ben öze güvenliyim. Ben senin mucizenim. Ben senin biriciğinim. Yaradanım, şükürler olsun. Hatırladım. Hatırlıyorum. Bunun için çok mutluyum. Bana verdiğin tüm imkanlar için çok mutluyum.
Ayağımın altındaki toprak için, ciğerlerimdeki hava için sonsuz şükürler olsun. Bedenim için çok teşekkür ederim. Ve artık bedenimin değerini bilmeyi seçiyorum. Artık kendi yaşamımın değerini bilmeyi seçiyorum. Ve ben yaşamımın direksiyonuna geçiyorum. Şükürler olsun, seni hatırladım. Ben seninle her an bağlantıda olmayı seçiyorum. Her zaman sana bağlanmayı ve teslimiyette olmayı seçiyorum. Kendime değer veriyorum. Ben senin mucizenim. Ben senin biriciğinim. Şükürler olsun her an senin tarafından seviliyorum. Her an koşulsuz sevginle besleniyorum. Şükürler olsun ben buna uyandım. Şükürler olsun hatırladım. Tekrar bağlantıdayım. Bedenimin de ötesinde sonsuz varlık olduğuma uyandım. Şükürler olsun. Ben sonsuz varlığım. Ben sonsuz varlığım. Ben senin ilahi parçanım. Ben senin ruh parçanım. Bütün evrenle birim. Bütün kainatla birim. Benim özüm ışık. Benim özüm koşulsuz sevgi. Şükürler olsun bunu hatırladım. Şükürler olsun bunu hatırlamayı seçiyorum. Yaradanım sana şükürler olsun. Şükredebildiğim için, bu imkanlarım için ve bu bedenle tekamül yolculuğunda olduğumu, sonsuz varlığına açılma yolculuğunda olduğumu hatırladığım için şükürler olsun. Yaradanım sana şükürler olsun. Ben senin mucizenim. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Bir dinginleşin, kendi içinizde kalın. Bir süre çok fazla dikkatinizi, enerjinizi dağıtmayın. Bu enerjiyle hemhal olun. Bu hatırlamayla hemhal olun. Yaradanım sana şükürler olsun. Hepinizin varlığına şükran canlar. Katkı olsun, mucizeler aksın.